Davut nereye gidiyorsun sen şimdi midye çıkarmaya?
Abi ben bir diye çıkarmaya çıkıyorum. Kostümümü giydim.
Kostümün de hayırlı olsun. Yeni almışsın.
Eyvallah abi.
Ama iyi para vermişsin yakışmış.
Biraz iyi para verdik ama. Tamam abi işte.
Kaç para abi?
Şaban beğendin mi? Bak 7000 liraya almış.
7000 diye aldık. Ama denize gireceğiz abi. Keşke denize de videomu çeksen.
Davut o 7 bin liraya abi iki midyeden çıkarır.
Davut hadi sana bol şans.
Abi görüşürüz. Biraz sonra geleceğim.
Hadi gör. Görüşürüz sağ olasın.
Yürüyerek mi gidiyor? Ama güzelmiş ha.
He?
Güzel beğendim.
Tulumu güzel evet güzel. Davut midyeleri getirdin paşam.
Getirdim abi bak. Abi iki dakikada çıkarttım.
Vallahi maşallah. Nasıl işe yarıyor mu?
Abi ben efendim
Tulum tulumun.
İzmarit ha? Evet çekiyorlar mı? Mı?
Davut kaç paraya veriyorsun bardağını? 20 lira.
Abi 20 liraya veriyoruz.
Çok iyi. Aynen devam.
Aynen devam abi.
Hadi hayırlı olsun.
Hatta şu bardağı kullanabiliriz.
Bu bardaklar daha büyük.
Yani daha mı şey?
Mert geliyorum diyorsun.
Yani abi öyle yani kimsenin hakkına kimsenin hakkına girmiyor.
Tamam o da olabilir. Daha iyi olur.
Herkesin gözü şey olsun abi.
Daha iyi olur. Daha iyi olur.